Honda motosiklet endüstrisinin en büyük oyuncularından biri. 1948'de kuruldu ve aslında başlangıçta sadece motosiklet üretmiyordu. Honda, dört tekerlekli araç ve motor gibi birçok farklı alanda üretim yapıyordu. Yamaha. Yamaha sadece motosiklet üretmekle kalmıyor, aynı zamanda müzik aleti ve deniz araçları gibi farklı alanlarda da ürün üretebiliyordu. Birçok kişi Yamaha'nın motosiklet dünyasındaki başarısını müzikle de bağdaştırabilir. Harley Davidson tarihteki en büyük Amerikan motosiklet markalarından biri. 1903 yılında kurulan marka aslında bir dönem 2. Dünya Savaşı'nda Amerikan ordusu için motosiklet üretimi yapıyordu. Ducati, İtalya'nın en prestijli motosiklet markalarından biri fakat Ducati aslında 1926'da radyo ekipmanları üretmeye başladı. Motosiklet üreticisi olmadan önce teknoloji şirketiydi. Ducati'nin motorları en ilginç özelliği desmodromik valve sistemine sahip olmalarıdır. BMW 1923 yılında motosiklet dünyasına R32 modeli ile adım attı. BMW'nin motosikletleri özellikle kalite konusunda çok ünlüdür. Ancak BMW motosikletleri genellikle yalnız yolculuk motosikletleri olarak kabul edilir. Suzuki aslında başlangıçta bir dokuma makinesi üreticisi olarak başladı. Fakat 1950'lerin başında motosiklet üretimine adım attı. Suzuki'nin Hayabusa modeli dünyanın en hızlı motosikletlerinden biri olarak bilinir. Hayabusa Japonca Şahin anlamına gelmektedir. Gerçekten de hızlı ve güçlü bir makine. Siz bu markalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.